Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Scrap Mechanic'te arabalarımızı yarıştıracağız. Yanımda Necati, Lufit ve Muhammed var. Hazır mısınız beyler? Abi adam sıçıyor ya.
Hazırım kanka.
Burada sıçamazsın, burası çalışma alanı ya.
Abi
Tamam dur dur.
Neyden yapalım arabayı? Bence Title Block'tan yapalım, bak şundan.
bak çekil bir, çekil bir.
Metalden yapıyorlar ha.
Bak ya. <chuckles>
Şerefsizler. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Biz alırız ha. <chuckles>
Tamam, biz havalı araba yapalım. Bizimki böyle şey olsun.
Oğlum tuvalet mermeri lan bu.
Tuvalet nerede?
Bak başka bir şey yap.
Üstüne tuvalet koyacağız. <laughs>
Heh.
Bak şundan yapalım.
Şuradaki tepeye kadar yarışacağız.
Bekle bekle, metrik olsun.
Enes şundan yapalım mı bak.
Hastalığım var benim, dur.
Neyden? Bu çok şey gibi ya.
Danger Zone.
Dur boya en son da dur.
Danger Zone.
Arkaya da iki çıksana şuradan kanka.
Sokarız. Teknolojik bir araç. Sen abi roketli bölümü yap.
Uzunlukta.
Arkayı ben tekerleri yapayım.
Okey.
Biraz büyük yapalım arabayı.
Kanka şimdi ben
Böyle takla atmasın araba. Üstünü de kapatalım, böyle takla atarsa düzelsin araba.
dur.
Lan bu piç niye bakıyor bize? <laughs> Ya bak oradan zıplıyor bak.
Salak zıplaya zıplaya koydu.
<laughs>
<chuckles> Ne ara gördün ya?
Oradan zıplıyor.
Zıpladım altına.
Beynim yandı amına kimdir.
Dur Muhammed dur.
<laughs> Ha bakmasana.
Motoru bağlama dönmüyor kanka, dur bir dakika. Bakmıyorum lan. Vallahi normal.
Burası kanka.
Yıkarım lan sizi.
Bana bak.
Aa, aa,
Ben bakmıyorduk.
Ben şimdi bakıyorum.
aa. <laughs>
<laughs>
Dur dur dur. Bak ters dönerse araba ters de gidecek, anladın mı?
Kanka bu tekerlekler dönmüyor.
Tamam. Şey yap.
Tövbe, bir tane daha motor bağlıyorum kanka. Vallahi çekmiyor.
Arabanın rengini yap kanka. Her şeyi
Ne kanka?
Dur
sana, bütün zevk şeyi sana.
Bu tekerlekler sarmıyor.
Gerizekalı bir aracımız oldu ya. Şuna bak ya, bu nedir ya?
Aynen. Bence de ya, bu ne ya?
Tuvalet muvalet koy, ev oldu bu ya.
<laughs> Adamlar arabası devrilse bir şey olmaz. Bu ne lan?
Saksı maksı koyalım, dur.
bakayım. Giremiyoruz.
<laughs> Biraz sıkışık küçük bir araba oldu ama olsun ya, o kadar idare et.
Yok derken.
Ulan adam ufacık zaten.
Adam zaten bir eğiliriz kanka, CTRL'ye bas. Şimdi araba ters takla atarsa jetpackler arabayı geriye doğru götürecek.
Oh, bütün planı da söyle, tamam mı?
<laughs>
<chuckles>
O zaman kanka jetpackleri sen kontrol et.
<laughs>
Yalnız arabanın üstü yüksek mi oldu tekerlere göre? <laughs> Sağdaki tekerlere göre biraz yüksek mi oldu?
Abi.
Ne?
Heh.
Lan duvar yıkıldı. Arabanın çatısına bak.
Bir bakalım
<laughs>
Ne oldu lan?
onlar ne yapıyor.
Arabanın çatısına bak.
<chuckles> Kanka bunlar kendi aralarında halledemiyor.
Oha ne oldu lan?
Çatı kırıldı amına koyayım.
Boş ver Muhammed. <chuckles>
Verme.
Tek tekerlere bir motor daha lazım.
Gel şurada birazcık akalım.
Gidecek yer bırakmamışım.
Bir de anasını siktim arabanın. <laughs> Bu ne ya? Arabanın çatısı yıkıldı ya.
<laughs> Biraz daha yavaş olabilir sanki.
Ne yapalım yine ya?
Bir tık daha.
Kerem arabasını. Yeter lan.
Muhammed.
Yeter.
Art.
Daha yerinden kalkamadım.
<laughs>
<chuckles>
Şu hale bak arabanın.
Olmadı. <laughs> Yapamıyoruz. Araba dağıt dağıt. Gereksiz parçaları uzaklaştır.
Aa. Bak spek verdi oyun.
Aa, server gitti.
Ne oldu lan?
Oyun çöktü lan.
Road game.
Aynen.
Siktimin arabası.
Bende yok.
Dağıl lan. Şu arabayı dövüyorum.
Road game'de bende bir şey yok bu fit.
Siz gidebilirsiniz.
Sokarım.
Ha doğru.
Lanet. Lanet araç. Git lan. Git. Bozuk parçalar.
Enes.
Bizim bildiğin inşaat alanı oldu. Şuraya bakar mısın ya? Araba istikleri tam bir inşaat alanı ya.
Yani şimdi buranın dönüşünü
Tuvalet. Ben de diyorum niye bağlanmıyor? Tuvalet yapmışsın Necati.
<laughs>
Yapmadım oğlum.
<laughs>
Aa dur aklıma çok güzel bir şey geldi.
Koltuk pardon.
Yine. Sus sana.
Lan gitsene.
<laughs> İzliyordum işte.
Git lan. Git. Git.
<laughs>
Sikerim.
<laughs> Kovalıyor.
Sikerim.
Kovalıyor.
Benim araba kırıldı amına koyayım.
Serap.
Tamam tamam. <laughs> Tekerlekleri kop.
Lan dur gidiyor lan, yapma yapma.
Oo.
Şerefsizlik yapma, dur. Dur lan. Lan dur. Lan in arabadan.
Oyun çökecek oyun.
Arabadan in. Arabadan in. <laughs> Arabadan in. Arabadan in. Araba dönmüyor kanka.
Kanka buraya bunu yaptın. Buraya
Neyse bizim araba ayakları var bizim arabanın. Dönmüyor ama niye? <laughs> Sıkıntı nerede?
<laughs> Sıkıntı araba. <laughs>
<laughs> Hayır
İn in in.
nasıl olmuş? Beğendin mi arabamızı?
Çok güzel.
Niye? Lan sen pit git git.
<laughs> Necati zannet.
Ben Necati sandım.
<laughs>
Yıkarım bu dünyayı. Yeter lan.
Aa geldi.
Şahin bizim arabayı elleme.
Sikerim arabanızı.
Bizim arabayı elleme. Bak arabayı elleme dalır.
Ya sen kimin arabasını vuruyorsun?
Oğlum her taraf paramparça lan.
<laughs>
<laughs> Savaş alanı.
Lan sen kimin arabasını vuruyorsun?
Bunlar ne lan?
Oğlum delik açıp falan bakıyor Necati. <laughs>
Lan delik açılmış buraya. Ne alaka? Kapıyorum onu.
Ha. <laughs> Ben de oradan bakmaya çalışıyorum zaten.
Oo, formula. Formula style Necati. Oo, devam.
Heh.
Bizimkinin adı Kara Şimşek.
Kanka şu seninkini şuraya koysana be ya.
Best isim.
Koysana, yukarı çıkalım. Ya.
You ready?
Kanka yakına koyar mısın şunu?
You ready for Kara Şimşek?
Hadi go falan.
Alttan çöz arabayı.
Kanka.
Etrafını. <laughs>
<laughs> Öndeki
Bakacağım.
Oğlum ne yaptın sen bu tekerlere?
tekerlerde sorun var. Şu sağ tekerlerde sorun var. Bir dakika onları düzelteceğim.
Araba.
Yapacağız.
Araba durmuyor mu?
Sorun değil kanka ya.
Durmuyor galiba ama
Nasıl full gaz mı yapıyor ya?
Ne oluyor? Niye kaldı, saplandı bu araba abi?
<laughs> Roketler arkada takıldı kanka.
Tam arkaya bin abi.
Ha, anladım.
dekorasyonumu geri koyabilirim.
Roketleri bir üst kademeye almamız lazım.
Gaz.
Lan.
Oh yeah, Kara Şimşek.
Sağ solu dene bakayım, oluyor mu?
Yeah.
Sağ sol olacak ha.
Çalışıyor. Evet.
Oğlum dönmüyor, dönmüyor.
<laughs> Arabaya sağa diyorum amına koyayım, yan yan gidiyor ya.
<laughs>
Adamlar yan yana.
Bas bas roket bas.
Tamam kanka, korkmaya gerek yok. Onlar kendileri şey zaten.
Dur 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 yavaş.
<laughs>
Sağ bas roket bas.
Bir dakika dur.
Dur sağ birazcık sağa gidelim. Bas roket bas roket bas.
Oğlum yön veremiyoruz.
Ah. Roket bas. Aa biraz daha biraz daha.
Ha, tamam mı? Oldu mu?
Tamam dur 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 dur.
Tabii.
Kanka güzel.
Bekle bekle <laughs> bekle. Bas. Bas roket bas.
Ya.
Dur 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 basma dur dur dur. Bas. Kes kanka
Sür gel.
Ne oluyor?
roket kes roket kes roket kes.
Kanka yavaş ama dengeli gidiyor da yavaş ya.
Full güç ver.
Bekle dur.
Kanka öyle bir spamlanıyor ki ben lazım.
Allah ekber.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Düştüler. Fırlı fırlı gidiyoruz, oraya gidiyoruz.
En azından araba kırılmıyor bunu.
Aa, bir dakika bir dakika.
Bak arabası takla atan tekrar dönüp en baştan başlatacak.
Galiba bağlı.
Oha.
Tekerlerin hepsi aynı tarafa dönüyor ama sıkıntı olan şey araba tam tersi yöne gidiyor. Böyle araba düz gidiyor, tekerler sadece yan gidiyor.
Aynen öyle.
Tekerlerin hepsinin şey olmaması lazım, dur. Dönmemesi lazım. Sadece ön tekerleri dönüş için yapalım, bekle.
Abi ne?
Lan amına kodum.
<laughs>
<laughs> Arabanın altında bıraktı beni.
Bunların arabasını. Bak.
Tamam hazırız.
Hadi be bin.
Hazırız diyor.
Sıkıştı araba. <laughs> Çok güzel hazır. Hadi binsene oğlum.
Tamam harbi oldu lan.
Götür bizi.
Yanımıza gelin beyler.
Bittiniz lan siz.
Ya sizin araba nereye bizi çarptı?
Sikerim seni.
Gel lan buraya. <laughs> Arabaları kırıldı, izle izle.
Bizim arabanın orası kırıktı zaten.
<laughs> Yan tarafı kırıldı bak.
Tamam dur dur.
Oğlum bir bineyim lan.
Dur dur lan dur başlama. Oğlum arabanızı bozarım dur.
Cezam.
Bak yarış yeri şurası bak. Şu tam baktığım tepeyi görüyor musun? Yolun bittiği yer.
Evet. Biz rahatız kanka. Onlar Formula 1 gördü mü Tofaş.
Tamam. Dur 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 dur. Tamam tamam böyle aynen bu yoldan gideceğiz.
Başladık başladık oğlum başladık.
Bu yoldan.
<laughs>
Devam gaz.
Başladıysa biz yani sıkıntı yok, izle bak izle izle.
Ver gazı.
<laughs> Başlama.
İzle bak izle.
Dur tamam dur.
Bizi ne yedin?
Yine de biz alacağız.
Onlara çarp onlara çarp.
Kaç.
Ne çarpıyor?
<laughs>
Dur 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 hala bitmedi hala bitmedi. Tam basma tam basma dur.
Ha, o yoldaydı.
Dur uçuyoruz dur.
Oradan bas.
<laughs> Yavaşlan Necati.
Oh!
Kazandık. Allah belanı versin.
Hayır geçemediniz.
Bas bas.
Geçemediniz.
Necati bas.
Hayır ileride şey var. Bas Luffy. Bas.
Necati bas.
Kazandık.
Kazandık.
Kazandık beyler.
Kazandık.
Oğlum kazandık vallahi.
Nereye kazandık oğlum?
Hayır biz kazandık.
Çizgiye gelin.
Biz buraya geldik kardeş.
Kardeşim kendin işaret belirledin.
Hayır çizgiye bak, çizgiye bak abi.
<laughs> Kendin oraya gelemiyorsun.
Arabanın altında kaldım ya.
Kendim belirledim.
Kendi yaptığımız yere gireceğiz tamam mı? Arabayı yaptığımız yere gireceğiz.
Gel bekle.
3 2 1
Muhammed tek yarı tek
Güzel lan.
bas.
bas bas artık bas.
Dur dur lan.
Oha!
Gideceğiz yine yok.
Yavaş yavaş Necati. Sol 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 sol.
Sen düz git, düz git kanka.
Ya sağa birazcık daha, biraz daha burada uçarız.
Ön sola sol.
Allahu Ekber.
Basmıyorum yavaş yavaş.
Tamam. Yok biz de.
Sakin ol. Sakin ol. Biraz bastım.
Hayır spin atıyor.
Bekle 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 bekle.
Okey. Okey okey.
Dur.
Hayır çok hızlılar.
Okey okey okey. Hadi hadi
Tamam
Abi ya çok hızlılar.
hadi.
easy easy.
Gir easy.
Aldılar aldılar.
GG easy.
Ya <laughs> ya.
Hayır kanka
Yeah.
<laughs>
Yeah fucking idiot.
bunlar rüzgarda daha avantajlı.
Idiotlar.
<laughs>
Idiotlar.
Abi
Beni kazandılar, seviniyorlar.
<laughs>
sorun şoför değilmiş abi. Bunu anladık buradan.
Sorun şoförde.
Gel gel.
Abi bir kere.
Necati gel, şu roket şeyini yapalım.
Ya sus, senin yüzünden kaybettik zaten.
Beyler gelin, size süper bir şey yapacağım. Okey, hepsi oldu. Gel.
Yani bak bir kişi burada kalacak.
Fulledin mi füzeleri?
Bak Necati yine bize şey yapacak.
Aynen, full full. Gel.
<laughs>
Necati gel.
Hah.
<laughs> Necati gel.
Dur şimdi.
<laughs> Bas bin hemen.
Bindim lan. <laughs> Oğlum hep bitti.
Aa!
Oyunun dışına gittik abi.
<laughs> Yapıştık da.
Ana. <laughs> Abi çitlere yapıştık amına koyayım, bu ne?
Abi ya.
Oğlum kaldık böyle.
Sokarım, atla.
Aa! İnemiyorum ben.
Kanka dur şunu koyup ben alacağım onu.
<laughs>
Bekleyin beyler. Bekleyin bekle.
Neyse gençler, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla bunun gibi güzel oyun istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tıklayıp butonuna sarı kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Enes sana yalın kanat koydum.
Koy koy bana koyun, bana koyun.
Ben de Enes Alın.
Sen yeter, sen yeter.
Koyarız kanka, rahat ol.
Hayır.
Ben abi arabalara bak. Havalı araba çekmişler. Oha oha, o ne lan?
Bende o kadar yeni arabalardan yok ya.
Hayvan.
Oo, Baturay'ın videoda
Yavaş.
Muhammed ne yapıyorsun? Muhammed ne yapıyorsun?
modifiye ettiği araba.
Yavaş olun.
Ben fotoğraf yapmak istemiştim, çok hızlı gitti kanka.
Yavaş olun.
Abi ne güzel girdim be.
Abi millet girdi, ben arkada kaldım.
Aa, İbrahim
Ve